Merhaba arkadaşlar. Bugünkü masalımızın adı Kırmızı Başlıklı Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer taylar iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Kız bu pelerini çok seviyormuş ve nereye gitse onu giyiniyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün annesi, büyük annen hala hasta. Hadi giyin de ona yaptığım şu çörekleri götür demiş. Kırmızı başlıklı kız düşmüş yollara. Tam ormana girmişken birkaç adım atmış ki çalılıkların arasından bir ses duymuş. Yola birden bir kurt fırlamış. Fakat kurt hiç de öyle düşmanca görünmüyormuş. Kurt, nereye böyle küçük kız diye sormuş. Kırmızı başlıklı kız, büyük anneme gidiyorum. Büyük annemin sağlığı pek iyi değil. Onu ziyarete gidiyorum demiş. Kurt, ben bir koşu gidip büyük annene senin yolda olduğunu haber vereyim. Yalnız sakın yolda oyalanayım falan deme demiş. Kurt oradan hemen koşarak gitmiş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinde koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyük annenin evine varmış. Kapıyı çalmış. Büyük anne, kim o demiş. Kurt sesini değiştirerek, benim kırmızı başlıklı kız demiş. Büyük anne, kapı açık güzelim diye seslenmiş. Kurt hemen içeri dalmış. Öyle açmış ki bu yüzden büyük anneyi bir lokmada yutuvermiş. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyük annesinin evine gelmiş. Kapının mandalını kaldırıp içeri girmiş. Kurt büyük annenin kıyafetlerini giymiş. Sonra yatakta öylece yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye de perdeleri iyice kapatmış.
Kurt, elindekileri bırak da yanıma gel canım demiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun yanına gitmemiş. Çünkü büyük annesi biraz tuhaf görünüyormuş. Kırmızı başlıklı kız, kolların neden bu kadar büyük büyük anne demiş. Kurt, sana daha iyi sarılabilmek için demiş. Kırmızı başlıklı kız, peki kulakların neden bu kadar büyük demiş. Kurt, seni daha iyi duyabilmek için. Kırmızı başlıklı kız, peki gözlerin neden kocaman demiş. Kurt, seni daha iyi görebilmek için demiş. Kırmızı başlıklı kız, peki dişlerin neden sivri? Kurt, seni daha iyi yiyebilmek için demiş. Kurt hemen yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı bir lokmada yutuvermiş. Sonra da karnı doyduğu için kurt uyumuş. Evin önünden geçen bir avcı kurdun horultularını duymuş. Büyük anneye kötü bir şey mi oldu acaba diyerek kulübeden içeri girmiş. İçeri girer girmez de orada neler olduğunu hemen anlamış. Avcı, aylardır senin peşindeyim diye bağırmış ve kurdun kafasına elindeki baltanın sapıyla vurmuş. Önce kırmızı başlıklı kızı, sonra da büyük anneyi dikkatlice kurdun içinden çıkarmış. İkisine de hiçbir şey olmamış. Büyük anne kırmızı başlıklı kızın ona getirdiği çöreği afiyetle yemişler. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine bir daha hiçbir kurdun sözüne kanmayacağına dair söz vermiş. Masal da burada bitmiş, bitti. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler, hoppa yatağa. İyi uykular, tatlı rüyalar. Mua.